Herkese selamlar, herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi meslekleri inceleyeceğiz. Mesleklerin çoğunu incelemeye çalışacağım. Gücüm yettiğince anlatmaya çalışacağım. İlk bölümümüzde olan sayısalların gözdesi olan tıp okumak. Arkadaşlar tıp okumayı biraz isterseniz inceleyelim. Şimdi tıp okumanız için en başta alan olarak bir kere sayısal mezun olmanız lazım. Veya eşit ağırlık mezunu olduktan sonra diyelim ki eşit ağırlık mezunusun hocam, peki okuyabilir miyim tıp? Tabii ki feni, kimya, fen kısmında yani kimya, fizik, biyoloji bu kısımları daha sonra çalışarak matematik kısmında yaparak tabii sayısal puanında girebilirsin. Okuması nedir? Zaten bildiğiniz kadarıyla okuması biraz zordur. Yabancı dil genellikle zorunludur arkadaşlar. Gelir kısmına gelince genellikle yüksektir. Bakmayın şu an son dönemlerde böyle ne derler eylemler vesaire oluyorlar. Biz o kısımla ilgilenmiyoruz. Lakin doktorlar aslında şunu söylüyorlar. Biz verilen emeği, işte yıllarımızı verdik, saçlarımızı döktük, saçlarımızı beyazlattık vesaire vesaire. Bu emeğin karşılığı değil diye aslında şey yapıyorlar. Haklılar da biraz ama gelirleri Türkiye şartlarına göre tabii ki yüksektir. İş bulma olanağı kolaydır. Yani bir doktor diyelim ki üniversiteden mezun oldu. Mezun olduktan sonra hemen istediği şekil çalışabilir. Ha, şuna bir şey diyemem. Mesela ben işte mezun oldum. Ben kendi şehrimde bulunan işte mahallede çalışmak istiyorum veya kendi ilimde bulunan veya ilçemde bulunan hastanede çalışmak istiyorum. Bu durumlar hemen olmayabiliyor. Sadece böyle üniversiteyi bitirdikten sonra belki bir süre birkaç gün, 500 gün falan mı bir doğu görevi vesaire bunların var. O şekil. İş olanakları tabii mezunlar işte üniversite hastaneleri, işte özel hastaneler, eğitim ve araştırma hastaneleri ve devlet hastanelerinde çalışabilirler. Gelelim tıp mezunu ne iş yapar? Ne iş yapacak? <laughs> Doktorluk yapacak tabii. Şimdi tıp fakültesi mezun olduktan sonra aslında bir doktor oluyorsun. Doktor oluyorsun lakin bitmiyor burada. Buradan sonra neler yapılabilir? Arkadaşlar doktor olduktan sonra çalışabilirsiniz ve daha sonraları genelde doktorlar biraz daha donanımlı insanlar oldukları için TUS sınavına girerler. Bu TUS sınavı nedir? Uzmanlık sınavı. Yani bir doktor şeyin olur ama TUS sınavı ben biraz daha kendi alanımda uzman olmak istiyorum. Peki kendi alanında uzman olmak için de ne yaparlar? Böyle alanlar seçerler. İşte iç hastalıkları, kardiyoloji, çocuk psikiyatri, dermatoloji vesaire vesaire bu şekilde kendi alanlarında seçerler. Puanlarına gelince de bu son dönemde sanki biraz tıp çok seçmiyorlar. Sayısalcılar genelde ne derler biraz Twitter'dır, biraz bu son dönemde biraz gündem oldular. Bu 2022 puanları biraz geriye çekildi. Daha iyi öğrenciler tıp okumaktansa iyi bir mühendislik, iyi bir üniversitede iyi bir mühendislik okumaya yöneldiler. O yüzden bu son dönemde biraz puanlarında düşüş yaşandı. Sıralamaları biraz geri attı. Bu bilgiyi de vereyim. Diğer meslekler gelecektir. Diğer meslekleri de öğrenmek isterseniz ve bize destek olmak isterseniz kanalımıza abone olup bizleri takip edip önermeyi unutmayalım.